Öncelikle merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz özel raporlar ve zaman ayarlı görevler. Özel raporları sistemimizde bir ihtiyaca yönelik, yani sistemde sistemde bulunmayan ya da müşteriye özel bir kodlama, bir kod parçacığının çalışması gibi düşünülebilir. Bu dün anlattığımız raporlarla aslında aynı mantıkta değil. Biraz da adı adından da geldiği gibi özel rapor. Yani müşterinin bir ihtiyacı olduğunda kullanılıyor. Bizim sistemden örnek verirsek eğer, Merkez Bankası'ndan kurların alınması, işte gelen faturaların okunup sisteme yazılması falan, bunlar hepsi özel rapor olarak yapılmakta. Diğer bir konu zaman ayarlı görev. Bunlar aslında birazcık bağlantılı gibi. Hemen ekran paylaşayım. Sistemde inceleyelim. Workcube içinden şurada rapor sekmesinden özel raporlara gittiğimizde sistemimizdeki özel raporları listeleyebiliyoruz. Şu anda bizim sistemde bulunan özel raporlar bunlar. Örnekler, admin yapma raporu, gelen e-faturalar, gelen e-irsaliyeler. Bunların hepsi birer özel rapor olarak çalışıyor. Bunlar da zaman ayarlı görevlere bağlı olarak çalışmakta. Bir özel rapor eklemek istediğimizde şuradaki artı butonundan gidip burada kategoriler geliyor. Şuradan çalışmasını istediğimiz zaman çalıştırmak istediğimiz raporu aktif olarak seçiyoruz. Bu rapora yetki kısıtlaması koymak istediğimizde buradaki butonlardan yapabiliyoruz. İşte raporumuzun adı gelen fatura kontrolü olabilir.
Açıklama yazmak istersek açıklama yazabiliriz. Şuradan rapor dosyasını sistemimizde, bilgisayarımızdan seçebiliyoruz. İstediğimiz herhangi bir raporu seçebiliriz. Bunu kaydet dediğimizde rapor sistemimize kaydedilecek ve istediğimiz zaman çalıştırabileceğiz. Tekrar liste sayfasına gelirsek örnek üzerinden gidelim. Burada gelen e-fatura özel raporumuzu inceleyelim. Şuradan güncelleye gittiğimde burada ilgili bilgiler yazıyor. Sistemde dosyamızın, yani özel raporumuzun kaydedildiği dosya adı burada. Sistemimize kaydettiğimiz belgeler Workcube klasörümüzün içinde, Documents içinde, çok pardon, V on altı içinde Report klasörüne kaydediliyor. Bu sistemde kayıtlı olan özel raporumuz gelen e-fatura raporu. Burada bir servis çalıştırdık. Bu servis biz istediğimiz zaman özel raporu çalıştırdığımızda gidip ilgili entegrasyon şirketine bağlanarak şirketimiz adına gelen e-fatura var mı yok mu kontrol ediyor. Bunun dışında şöyle özel raporlarla zaman ayarlı görevlerin arasındaki bağlantıyı göstermek istiyorum. Zaman ayarlı görevler istediğimiz bir raporun ya da bir istediğimiz bir U R L'i belirli periyotlarla çalıştırmak, otomatik olarak çalıştırmak aslında. Buradan yazdığımız bir özel, özel raporu zaman ayarlı göreve bağlamak istersek görüntüle sekmesinden şurada bir saat ikonumuz var zaman ayarlı görev olarak. Buradan eklemek istediğinizde buraya raporumuzun adını, raporumuzun adını ve ilgili kişileri seçebiliyoruz. Burada da bunu aslında daha önce kaydettiğimiz için sistemde burada e-fatura, gelen e-fatura öz zaman ayarlı görevi olarak geldi.
Zaman ayarlı görevleri dediğim gibi buradan ekleyebiliyoruz. Ya da şuradan sistem altından genel ayarlardan zaman ayarlı görevler sekmesinden sayfamıza giderek buradan ekleyebiliyoruz. Buradan artı butonuna basarak. Burada görev adı, yani zaman ayarlı görevin sistemde görünecek ismi aslında. U R L dediğimiz kısım zaman ayarlı görevin gidip otomatik olarak çalıştıracağı U R L. Yani buraya istediğiniz bir sayfanın U R L'ini, bir servisin U R L'ini, yazdığınız bir sayfanın U R L'ini yazabilirsiniz. Açıklama ve ilgili şirket alanları. Burada başlangıç tarihi, bitiş tarihi var. Bu rapor bugün başlasın ve bir sene sonra bugüne kadar belirli periyotlarla, periyotları buradan seçebiliyoruz. Bu periyotlarla otomatik olarak çalışsın diyebiliyoruz. Ek olarak ColdFusion Admin panelinden de zaman ayarlı görev ekleyebiliyoruz. Server Settings sekmesinden, buradan Server Settings sekmesinden Schedule Task, Schedule New Task dediğimiz zaman aslında hemen hemen bizim sistemdeki ekranla aynı ekran. Burada da yine task'ın adı, vermek istediğimiz bir grup ismi olabilirse grup ismi, başlangıç tarihi, bitiş tarihi, bitiş tarihi boş da bırakılabilir. Bu raporun her zaman çalışacağı anlamına gelir. Burada günlük periyotlarını seçebiliyoruz. Burada tekrar şurada yazdığımız U R L, bahsetmiş olduğumuz U R L'i buraya yazıyoruz. ColdFusion admin paneli kullanıcı adı ve şifremiz. Submit Change dediğimizde ilgili bilgileri kaydedip zaman ayarlı görevimiz kaydedilmiş oluyor. Aslında kolay bir yöntem. Özel raporlarda istediğimiz bir kod bloğunu ya da basit bir S Q L sorgusunu bile çalıştırabiliriz. Ya da sistemde kullandığımız gibi, örnek verdiğim gibi gelen e-fatura ekranında gelen e-faturaları okuyup bizim sisteme yazma tarafında bizim kullandığımız gibi servisler de kullanabilirsiniz. Bir servise bağlanıp bilgileri çekip bizim burada yaptığımız gibi ilgili tablolara kayıt da atabiliriz. Rapordan kısaca bahsetme, bahsetmek istersek Öncelikle X M L ayarlarımızı yapıyoruz. Bir X M L formatı hazırlıyoruz. Bizden web servisin gideceği yerdeki istenilen bilgileri bir X M L haline getirip kaydediyoruz. Sonra daha sonra gidiyoruz. Burada tanımladığımız U R L web servisinin gideceği yer. Web servisi çağırdığımız U R L. Buraya baktığımız zaman C F H T T P etiketleri içerisinde ilgili bilgileri tanımlayıp buradan hazırladığımız X M L formatını buraya vererek gidiyoruz. Servisi çağırıyoruz. Servisten dönen değerler burada bizim veri tabanımıza kaydediliyor. Veri tabanımıza kaydedildiği zaman gelen e-faturalar ekranında bu faturaları görebiliyoruz. Bunu sürekli kullanıcının her işte hangi periyotlarla istiyorsa gidip bir saatte, iki saatte bir oto, manuel çalıştırması yerine bir zaman ayarlı görev ekleyerek bunu istediğimiz periyotlarda git, sistemimiz adına, şirketimiz adına gelen e-fatura var mı yok mu kontrol et ve bizim sisteme kaydet. Tekrar bu örnek üzerinden gidersek, zaman ayarlı görev ekle dediğimizde, eklediğimizde güncelle diyorum. Burada zaman ayarlı görevler sekmesinde artık buradan görebiliyorum. Bunun güncelleme ekranına gittiğimde burada başlangıç ve bitiş tarihi yazıyor. Burada görevimizin adı yazıyor. U R L'imiz var. Tabii biz bir özel rapor bağladığımız için bu U R L sistemimizin otomatik olarak attığı U R L gidiyor. İlgili D B'den özel raporun özel raporun dosya konumunu alıyor ve özel raporu çalıştırıyor. Hangi periyotlarla? Şu başlangıç tarihinden şu bitiş tarihine kadar günlük her iki saat beş dakika beş saniyede bir bu özel raporumuz çalışacak. Yani bu her gün iki saat beş dakikada bir sistemimiz adına, şirketimiz adına gelen e-fatura var mı yok mu kontrol etmek amacıyla kullanılıyor. Yani burada çok fazla değinebileceğim bir nokta yok. Burada belirli kod parçacıkları yazarak özel rapor hazırlayabiliriz. Sistemimiz adına, müşterimiz adına, yani özel bir istek olduğu zaman böyle bir şey yapabiliyoruz. Bunu da otomatize etmek için zaman ayarlı görev ekleyebiliriz. Sorularınız varsa alabilirim. Ya da anlamadığınız bir nokta.
Hocam merhaba. Ben bir şey soracağım da.
Tabii buyurun.
Şimdi bu zaman ayarlı görevler dedik ya, hani siz bunları pa- panel, panelden, panelden yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi hani ben dün de söylemiştim yani bu ikinci günüm. Önceki derslerin işte üç dört ders izledim.
Evet.
Hani böyle anlatınca yani kendi adıma söylüyorum biraz havada kalıyor. Hani sonuçta da bir sınav olacak. Hani kendi deneme imkanımız var mı veya bize verdiğiniz bir hesap gibi bir şey var mı?
Ya bunu kendi lokalinizde de deneyebilirsiniz. Nasıl deneyebilirsiniz? Mesela ufak bir kod parçası yazabilirsiniz. Bu basit bir S Q L sorgusu bile olabilir. Yani ne olur? Belli şeyleri belli aralıklarla şu tabloya kaydetmek istiyorum diyebilirsiniz. Gidip kendi bilgisayarınızda tabii ColdFusion kurduysanız tabii kullanabiliyorsanız şu anda kod yazabiliyorsanız gidip yazıp sonra gösterdiğim şekilde özel rapor ve ona bağlı olarak bir zaman ayarlı görev ekleyebilirsiniz. Bunu ColdFusion admin panelinden de yapabilirsiniz. Açıklayıcı oldu mu tam olarak bilmiyorum.
Oldu hocam. Yani ben şu yüzden sordum hani şöyle şimdi anlatıyorsunuz anlıyoruz ama şimdi sınav falan olacak muhtemelen unutacağız bunları hani şuradan sonuçta kendimiz de denememiz lazım. O için sordum yani. Çok bir tecrübem olmadığı için.
Deneyebilirsiniz. Dediğim gibi basit şeyler sistemden zaten eğer C F M L yazabiliyorsanız, kodlama yapabiliyorsanız özel raporu ve buna bağlı zaman olarak zaman ayarlı görev eklemeyi yapabiliyoruz. Basit bir yol.
Ee, Merhaba, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ee, Ben bu konuyla ilgili bir kısaca bilgi vereyim. Ee, Evet, kayıtlı videolardan dersleri tekrar ederken uygulamanız gerekecek. Ee, Şimdi bildiğiniz üzere bir S Q L kurulumu yaptınız. Aynı zamanda ColdFusion kurulumu yaptınız. Şimdi S Q L ile ilgili <clears throat> bazı tablolar oluşturup içerisine veri ekleyebilir. Bu verilerle de ColdFusion'la ilgili bir C F M dosyası, yani bir özel rapor tasarlayabilirsiniz. Zaten ödevlerimizin arasında bunlar olacak. Ardından da kodun çalışıp çalışmadığını öğrenmek için e, Bitbucket ya da Git hesaplarınıza yükleyeceksiniz. Bununla ilgili de bir duyuru yapacağız. E, biz bu yazdığınız kodları e, Workcube arayüzüne dahil ederek e, çalışıp çalışmadığını da kontrol etmiş olacağız. Öyle geri bildirimler de yapacağız. Zaten e, bu eğitim programının amacı ColdFusion'u ve e, Workcube arayüzünü aslında temelden anlatmak. E, kısmet olur beraber çalışmaya başlarsak da artık zaten bunları tekrardan uygulayarak e, çalışmış olacaksınız diyelim.
Evet, başka sorusu olan arkadaşımız varsa, yoksa tamamlıyorum. Ee, yarın tekrar görüşmek üzere diyelim. Herkese katılımı için teşekkürler.
Şöyle
Görüşmek üzere.
bir ekleme de yapmak istiyorum. Ya burada çok fazla anlatamıyor olabiliriz ama özelden bize ulaştığınızda, yardım istediğinizde her türlü yardım da edebiliriz. Hani sormak istediğiniz sorular olur.
Evet.
Kod tarafında takıldığınız bir yer olur. Bunlarla ilgili de her türlü yardım edebiliriz.
Evet. Ee, tamam o halde e, yarın görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi günler.
Günler.
Tamam.